Anne ve babaya bakmanın sevabı nedir diye ilk sorumuz bu. Efendim, baba ve annelerimiz bizim dünyaya gelişimizin sebepleridirler. Onlar bize vesile olmuşlardır. Allah'ı tanımamızda, peygamberi tanımamızda, kainatı tanımamızda, secdemizde, rükûmuzda, Kur'an okuyuşumuzda babalar ve anneler bizim için birer vesiledirler. Bizleri hayata kazandıran onlar olduğu için üzerimize hakları çoktur. Onlara bakmak günahları affettirir. Kaza ve belalara, musibetlere engel olur ve sıkıntıların aşılmasında en büyük rol baba ve annedir ve annenin özellikle duasıdır. Hazreti Peygamber anne duasının geri çevrilmeyen bir dua olduğunu söylüyor. Öyle buyuruyor. Anne duası Allah tarafından geri çevrilmez. Çünkü gönüldendir. Çünkü anne duasının en büyük özelliği nedir? Karşılıksız duadır. Anne duasını yaparken bir bedel beklemiyor. Baba da aslında öyledir de ama anne daha yürekten, daha içeriden yapar. Çünkü 9 ay boyunca evladını vücudunda besleyendir, evladını büyütendir. Onun duasının yeri çoktur. Sevabı da birçok günahın affına, birçok bela ve kazanın engellenmesine anne ve baba duası vesile olacaktır. Veysel Karani örneğini unutmayalım. Veysel Karani Hazretlerini Veysel Karani yapan şey annesine olan itaatidir. Annesine olan bağlılığı, babası yok, annesini efendim sırtında taşıyor, annesinden izin istiyor. Hatta Medine'de Peygamberimizi görmeye gidiyor. Annesi diyor ki Veysel Karani Hazretlerine, git onu gör ve gel diyor. Veysel Karani geliyor Medine-i Münevvere'ye. Hazreti Peygamber'in kapısını çalıyor. Peygamberimizin eşi içeriden kim o diyor. İşte ben Yemen'den gelen falancayım diyor. Resulullah'ı görmek istiyorum. Hazreti Peygamber de bir yola çıkmış. Hazreti Ayşe diyor ki Resulullah yoktur veya mescide gitti söyleniyor. Veysel Karani Hazretleri geri dönüyor. Yani annesinden bekleme izni almadığı için, sırf annesini çiğnememek için geri dönüyor ve Resulullah'ı göremiyor. Bu nedenle de <clears throat> Hazreti Peygamber'in geldikten sonra ben Yemen'den gelen bir koku duyuyorum dediği ifade edilir ve Veysel Karani'ye dua ettiği söylenir. Annesine olan itaat ve sözünden dolayı Hazreti Peygamber'i görememiş ve geri dönmüştür. Veysel Karani. Biz olsa bunu yapar mıydık? Annem 2 gün beklesin canım, ne var yani? Ben peygamberi görmeye gelmişim, döner miyim derdik ve dönmezdik. Ama Veysel, onu Veysel yapan şeyi yapıyor. Allah onların bereketinden bizi mahrum etmesin.
Efendim çocuklar anne ve babalarına bakmak zorundalar mı? Evet. Çocuklar anne ve babaya bakmak zorundalar. Hiçbir şey baba ve anneye bakmamayı mazur göstermez. Evlilik, çocuk, evlenmek veya hanımınız kabul etmiyor, istemiyor gibi hiçbir gerekçe baba anneyi dışarı çıkarma, dışarı atma, görmeme, bakmama, onları beslememe hakkını kişiye vermez. Allah katında baba annesine bakmayan mutlaka hesabını verecektir. Bu nedenle bakacağız. Hanımımız istemese de, kocamız istemese de, kadınlar için söylüyorum, baba ve anneye kişi bakmak, onların ihtiyaçlarını gidermek zorundadır ve baba anne ile olan ilgiler, bakınız hem insanın bedeni, hem dil, hem maddi olarak baba anneye karşı görevlerimiz vardır. Onları yapmak zorundayız. Böylece cenneti hak edebilecek bir amel işlemiş oluruz. Namazınız az olabilir, orucunuz az olabilir, zikriniz az olabilir ama anne duası eğer çoksa inanınız ki bir namaz kadar, bir oruç kadar, bir zekat kadar değerlidir. Onun yerine geçer demiyorum ama bir o kadar değerlidir. Baba ve anne hakkı. Bu nedenle de onların hemen yanına gidin, onların sözünü iki etmeyin ve onları dinleyin. Sadece bir konuda baba anne dinlenmez. Bir konuda. Ne olabilir o konu? La ta'ate li mahlukin fi masiyetil halik. Allah'a isyan konusunda, yani Allah'ın haram kıldığını helal kılma, helal kıldığını haram kılma konusunda baba ve anne dinlenmez. Kimse dinlenmez. Yani baban sana içki iç diyemez, annen sana içki iç, kumar oyna diyemez. Derse günaha girer, dinlersen sen de iki kat günaha girersin. Veya namaz kılma derse dinlemeyeceksin onu. Bildiğini yapacaksın, namazını kılacaksın. Bu konuda anne baba dinlenmez, Allah dinlenir çünkü. Ama onun dışındaki her konuda baba annenin sözünü ciddiye almak ve itibara almak gerekiyor. İyilikte öncelik babaya karşı mı, babaya ait mi, anneye mi aittir? Ne dersiniz? Öncelik anneye aittir. Önce anne, sonra baba. Niye öyle? Çünkü baba başka yerlerden problemini halledebilir. Ama çoğu kez annelerimiz garibandır, kendi halindedir, mazlumdur, böyle kimsesiz davranır, derdini anlatamaz. Bu nedenle de öncelik anneye aittir. Sonra da babanın isteklerini ve hukukunu yerine getirmek gerekiyor.
Hazreti Peygamber minbere çıktığında hiç yapmadığı bir şey yapar bir gün Medine'de. Birinci basamağa çıkar, amin der. İkinci basamağa çıkar, amin der. Üçüncü basamağa çıkar, amin der. Hiç yapmadığı bir şeydir. Sonra döner ve der ki, niye amin dedim biliyor musun? Üç sebepten dolayı der. Ben bir sebebini anlatacağım sadece. O da şudur diyor. Demin diyor Cebrail ben bu basamakları çıkarken yanıma geldi ve dedi ki Muhammed aleyhisselam anne ve babası veya baba ile annesinden birisi yanında yaşlanmış olmasına rağmen onlara hizmet ederek cenneti kazanamayan adamın burnu sürünsün. Oldu mu? Ben de amin dedim diyor. Çünkü Cebrail amin de diyor ona. Amin de bakalım. Resulullah da amin diyor. Demek baba anneye hizmet etmemek burun sürünsün duasını bile almayı hak ettirecek kadar ağır bir günahtır. Allah bizi bundan sorumlu tutmasın inşallah. Tabii dil ile ilgili, baba anne ile ilgili hukukumuz var. Yani dille ilgili yapmamamız gereken şeyler vardır. Onları kısaca tek tek şöyle hatırlatayım. Yumuşak söyleyeceğiz, tevazu davranacağız, tevazulu davranacağız. Onlara of bile ve la tekullehuma uffin. Onlara of bile deme diyor Kur'an-ı Kerim. Of diyemezsin diyor. Niye of diyemezsin? Of'u niye örnek veriyor? Çünkü of elle kolla olan bir saygısızlık değil. İçinden geçiyor. Of be, of be. Bunu bile söyleyemezsin. Kalbine hakim olacaksın. Edebine hakim olacaksın. Annem baban seni üzse bile of bile demeyeceksin içinden diyor. İçinden diyorsa nefsini terbiye et diyor. Oh bile demeyeceksin. Konuşurken sesini onların sesinden yükseltme. Yani sesin ondan alçak olacak. Ananın sesi daha yüksek olacak. Şimdi gençlere soruyorum. Kaçta kaçınız buna dikkat ediyorsunuz gençler? Anneniz bir şey söylüyor. Anaya diyorsun. Değil mi? Oğlum şu televizyon sesini kıs diyor. Bağırıyor anneniz. Bir şey söylüyor veya sen 10 defa ondan daha çok bağırıyor. Anne pantolonu bulamadım diyorsun. Gömleğimi bulamadım. Kadıncağız arıyor. Her gün böyle. Nerede benim pantolon? Bir pantolondan kavga çıkarıyorsun. Pantolonu bulamadığın için. Annene karşı daha mütevazi, daha sevecen. Kaba söz söyleme. Dokunaklı yani yaralayan söz söyleme. Argo söz söyleme. Anneye babaya söyleyemezsin. İsmi ismiyle çağırma. Hanife, Hanife. Yok. Muzaffer. Yok. Anacığım, babacığım, anneciğim, babacığım, canım annem, canım babam.
Pek canım babam diyemeyiz de canım annem diyoruz genellikle. Çünkü babalara karşı seslenirken çocuklar biraz daha böyle mesafelidirler. Anneye karşı biraz daha sevecendirlerdir. O annenin özelliğinden kaynaklanıyor. Anne dert ortağıdır, sır ortağıdır. Anacığım diyor. Bir de askere gidince daha çok anacığım dersiniz. Bir de uzaklaşınca anacığım dersiniz. Yanındayken anacığım demezsiniz. Ana, anne dersiniz. O da iyidir en azından. Niyet kötü değil. Niyet anayı çağırmak. Ama ismiyle söylemek hoş karşılanmamıştır. Saygısızlık görülmüştür. Ananın babanın adıyla söylemek. Sözünü kesme. Sözünün arasına girme. Anne baba konuştuğunda dinle. Sözünün bitmesini bekle. Baba ile ananın arasını açacak söz ve hareketlerden uzak dur. Yani baba ve anneyi birbirine kavga ettirecek şeylerden sakın. Ben küçükken çocuklarım dondurma yemelerine engel oluyordum. Çünkü hastalanıyorlardı. Habire hastalanıyorlar. Her dondurma yediklerinde boğaz şişiyor. Bir gün sonra ateşleniyorlardı. Onun için hanıma çocuklara dondurma yedirmeyeceksin demiştim. Yasaklamıştım. Çocuklar küçük. Bir gün eve geldim. Çocuk yasak ya. Birdenbire döndü ve bana dedi ki baba bugün annemiz bize dondurma yedirmedi biliyor musun? Yani yedirdi demek ki. Ben hiç unutmam, hanımla böyle bir iki gün hafif böyle kızmıştım. Hanımla böyle bir kavgalı olmuştuk sırf dondurma yedirdiği için. Çocuklar baba ile annenin arasını, tabii o zaman çocuklar küçük anlayamıyor ama anne ile babanın arasını ayıracak sözler söylemeyeceklerdir. Hayır dualarını alacaksınız. Ana babasının duasını ganimet bileceksiniz. Beddualarını almayacaksınız. Ben ana babanın bedduasının inşallah kabul edilmeyeceği kanaatindeyim. İnşallah hele özellikle ananın bedduası kabul olmaz ama babanın bedduası kabul olur. Çünkü anne söyler, 2 saniye sonra pişman olur. Ama baba düşünür öyle söyler. Bu nedenle babanın bedduası için sakınmak daha çoktur demişler. Evet, anne baba ile ilgili baba ile anne ile küs kalınabilir mi? Baba ile anne ile küs kalınmaz. Bir Müslüman baba ve annesine hiçbir gerekçe yoktur. Ne hanımınız, ne çocuğunuz, ne dünyevi işleriniz, ne miras. Ki en çok düşmanlıklar anne babaya küskünlük mirastan dolayı oluyor. Mirastan dolayı baba annenizi üzmeyecek ve onları kırmayacaksınız.